Evet gençler, gelelim otuz üçüncü soruya. Şimdi otuz üçte diyor ki fx doğrusal fonksiyondur diyor. Fx doğrusal fonksiyon olduğuna göre hemen yazalım. Bizim fx fonksiyonumuz birinci dereceden bir fonksiyon. Yani ax artı b şeklinde olabilir. f ikinin sekiz olduğunu vermiş, f yedinin üç olduğunu vermiş. Buna göre f dört nedir diye soruyor. Şimdi f ikinin sekiz olduğunu biz biliyorsak eğer, demek x yerine ben iki yazdığımda bu doğrusal fonksiyonda neye eşit çıkacak sonucum? sekize. Hemen x gördüğüm yere ne yazıyorum şurada? iki. E, o halde burası ne oldu? f iki eşittir iki tane a artı b eşittir. Sonuç neydi? sekiz. Devam ediyorum. Başka bir renk alalım. Bu sefer de demiş ki x yerine yedi yazarsan, f yediden bahsediyor çünkü. Sonucun ne çıkacak? üç. O halde ben x yerine yedi yazarsam burası ne olur? f yedi eşittir. yedi yazdığımda burası yedi a artı b eşittir. Sonuç neydi? üçtü. Dolayısıyla benim iki bilinmeyenli iki tane denklemim oldu. Artık şu iki denklemi çözebiliriz. Şimdi burada b'leri yok etmek biraz daha kolay. O halde yukarıyı eksiyle çarpalım ya da aşağıya mı çarpalım? Fark etmez. Yukarıyı eksiyle çarpıyorum. Yukarıyı eksiyle çarpıp taraf tarafa toplarsam şuradaki b'ler birbirini götürüyor. Geriye kalan eksi iki a artı yedi a'dan beş a kaldı. B'ler zaten gitti. Eşittir. Ee, eksi sekiz artı üçten eksi beşe. Her tarafı beşe bölersem a'nın değeri eşittir. Eksi bire. A'nın değeri eksi bir ise götür denklemlerin birinde yerine yaz. Hangisinde yazdığın hiç önemli değil. Örneğin alttaki sanki daha kolay gibi. Yeri olarak daha kolay. Yerine yazarsam yedi ile eksi birin çarpımından ne geldi? Eksi yedi artı beş artı b eşittir üçe. Eksi yediyi diğer tarafa artı yedi olarak atarsam yedi üç daha ne geldi? on. O halde benim a değerim eksi bir iken b değerim on geldi. Bizden istediği neydi? f dört nedirdi? Şimdi hemen bir daha yazalım. Bizim bir tane fonksiyonumuz vardı. Fonksiyonumuz şuydu. Fx eşittir ax artı b'ydi. Doğrusallıktan dolayı bunu yazmıştık. Şimdi a yerine ben ne yazacağım? Eksi bir. B yerine ne yazacağım? on. O halde a yerine eksi bir yazarsam burası eksi x olur. B yerine de on yazarsam artı on olur. Bu benim fx fonksiyonum. Şimdi benden istediği neydi? Hemen bakalım. X yerine dört yazmaktı. Çünkü biz f dördün değerini alıyoruz, arıyoruz. O halde x yerine ben dört yazarsam devam ediyorum. Burası ne olacaktır? F dört eşittir eksi dört artı on. İşlemin sonucundan da eksi dört artı ondan da ne geldi? altı. Demek ki f dört fonksiyonumuz, şurası dört. F dört fonksiyonumuz eşittir altıya. Yani cevabımız ne? Denizli.
otuz dördüncü soruya bakalım. Şimdi otuz dördüncü soruda bize bir tane grafik vermiş. Bu grafik y eşittir fx doğrusal fonksiyonunun grafiği olduğuna göre diyor. Grafiğine göre. Hı, fonksiyonun grafiğine göre evet. Doğrusal olduğu zaten belli grafiğin. Bunu benzerlikten çözebilirsiniz. M artı n değeri nedir diye ya da fx'i bulmaya çalışırsınız. Nasıl? Örneğin x yerine yine e, ax artı b eşittir fx de diyeceksiniz. X yerine bir yazdığınızda sonucunuz kaç gelmiş? üç. X yerine iki yazdığınızda sonucunuz kaç gelmiş? beş. Ya da dediğim gibi benzerlikten de yapabilirsiniz. Önce e, m'yi ve n'yi bulalım. E, şimdi hemen bakalım. Şuradaki, neyse benzerlikten yapmayayım ya. Değiştireyim. Şimdi ben x yerine bir yazdığımda soru cevabı ne bulacağım? üç. Sonra da x yerine iki yazdığımda bakın bire üç karşılık geldiğine göre e, x yerine üç, iki yazdığım zaman da cevabı ne bulacağım? beş. Şu kalemi kaybetmezsem daha güzel yapacağım. Hı. Cevabı ne bulacağım? beş. Şimdi devam ediyorum. Diyorum ki x yerine bir yazarsam ve benim fonksiyonum doğrusalsa hemen diyorum ki benim fonksiyonum fx eşittir ax artı b şeklinde bir fonksiyondur. Doğrusal fonksiyon grafiği. X yerine bir yazarsam burası ne olur? F bir eşittir. bir yazdığımda ne geldi? A artı b. Sonucum eşittir üçe. Şu bir denklemim. X yerine iki yazdım. X yerine iki yazarsam f iki eşittir iki a artı b. Sonucum neye eşit geldi? beşe. Şu birinci denklemim, şu ikinci denklemim. Biraz önceki soruda olduğu gibi iki bilinmeyenli denklemimiz var. O halde diyorum ki şunu eksiyle çarparsam eksi, eksi, eksi. Diğerinin altına hemen yazalım. Yazarsam e, burası ne geldi? Eksi a eksi b eşittir eksi üçe. Taraf tarafa toplarsam şuradaki b'ler birbirini götürdü. A eşittir beş eksi üçten neye? ikiye. A değerim iki ise hemen yerine yazalım. iki yazarsam burası ne gelecek? iki artı b eşittir üçe. Diğer tarafa atarsam b değerim de ne geldi? bir geldi. O halde benim fx fonksiyonum a yerine iki yazmıştım. iki x artı bir oldu. Şimdi biz buradaki fonksiyonda e, verilen değerleri yerine yazacağız. Benim fonksiyonumun orijinali şu. Verilen değerleri yerine yazacağız. Bakalım. Biz m'yi bulmaya çalışıyorsak bakın x yerine ne yazarsam ben m değerini bulabiliyorum.
sıfır yazarsam, öyle değil mi? X yerine sıfır yazarsam fonksiyonda burası iki çarpı sıfır artı bir bana y değerini verecek. Yani m değerini verecek. Dolayısıyla m değerim eşittir kime? bire. Devam ediyorum. Şimdi n değerini bulmaya çalışalım. N değerini bulabilmek için de n'yi nasıl bulurum? Y burada kaç? sıfır. Aynı fonksiyonda, yani fx fonksiyonunda y gördüğüm yere sıfır yazarsam bulduğum x değeri de benim aslında n değerimdir. Öyle değil mi? O halde y değerim, yani fx yerine sıfır yazarsam diyorum ki sıfır eşittir iki, x değerim neydi? N değerimdi. Ee, n'nin ama eksi olduğunu düşünüyoruz. Evet. N artı neyim vardı bir de fonksiyonda? Birim vardı. Yani şu fonksiyondan bahsediyor. Bunlar, bunu da yerine yazacağım. biri diğer tarafa atarsam eksi bir eşittir iki n'ye, n eşittir eksi bir bölü ikiye. Şimdi bunu da buldum. Benden istediği artık m artı n değeri ise o halde diyorum ki m değerim bire eşit. N değerim de eksi bir bölü ikiye eşit. Bunları toplarsam bir kere iki iki, bir giderse geriye ne kaldı? bir bölü iki kaldı. O halde cevabımız ne? Ceyhan. Dediğim gibi benzerlikten de yapabilirsiniz. Benzerlikten yapacaktım aslında bakarsanız. Son anda fikir değiştirdim ben de. otuz beşinci soru. Şimdi otuz beşinci soruya baktığımızda fx fonksiyonunu vermiş. Ne diyor? Fx fonksiyonu çift fonksiyondur diyor. Şimdi diyorum ki eğer benim fx fonksiyonum çift fonksiyonsa e, x'in derecesi mutlaka çift olmak zorunda. Ya da e, başka bir deyişle bizim fonksiyonumuz çift fonksiyonsa eğer fx eşittir f eksi x'e olmak zorunda. Tamam mı? Bu çift fonksiyonun tanımı. Ya da daha tarzanca söylediğim gibi dedik ki biz x'imizin derecelerinin hep ne olmasını istiyoruz? Çift olmasını istiyoruz. O halde baktığımda burada x küplü bir ifade var. Ben x küplü bir ifade ister miyim? Hayır. Neden? Çünkü benim x küpün tepesindeki küpüm ne? Tek. Çift fonksiyonda bu tekin ne işi var? Burayı yok etmem lazım. Nasıl yok ederim ben burayı? Sıfırlayarak yok ederim. Devam ediyorum. Ee, x kare olabilir. Sıkıntı yok. X'in üstünde hiçbir şey yok ama x üzeri bir olduğunu ben biliyorum. Bunu nasıl yok ederim? Sıfırlayarak yok ederim. Neden? Burası da çünkü tek. Benden a ile b'nin toplamını istiyor. O halde diyorum ki a eksi ikiyi ben sıfır eşitlersem a değerim ne geldi? iki. B eksi biri ben sıfır eşitlersem b değerim ne geldi? bir. Bizden istediği bunların toplamlarıydı. Toplamları da ne gelecektir? iki artı bir de genellikle üç gelir. O halde cevabım ne geldi? Denizli geldi. Aynı zamanda çift fonksiyon demek e, x eksenine göre simetrik demektir. Sorularda bakalım, gelirse eğer çözeriz.
Ee, şimdi şu soruya bakalım. Bu soruda da diyor ki aşağıdakilerden hangisi diyor tek fonksiyonun grafiğidir. Burada tek fonksiyondan bahsetmiş. Şimdi eğer bize tek fonksiyon veriyorsa alternatiflerimiz bir, biraz öncekinde çift fonksiyonda hep üstlerimiz çift olduğuna göre, x'in üstü çift olduğuna göre tek fonksiyonda da x'in üstlerinin ne olması gerekiyor? Tek olması gerekiyor. Başka bir alternatif fx eşittir eksi f eksi x olması gerekiyor. Başka bir alternatif bizim fonksiyonumuzun orijine göre simetrik olması gerekiyor. Tamam mı? Yani sıfır sıfıra göre simetrik olacak. O halde bana grafik verdiğine göre ben, ben, benim orijine göre simetrik olduğunu bulmam yeterli. Bakın burada y eksenine göre simetriklik var. Burada hiç simetrik diye bir şey yok. Burada yine y eksenine göre simetrik var. Burada simetriklik yok. Buraya baktığımda e, bu ifadede orijine göre simetrik var. Bir an düşündüm y'ye göre mi simetrik? Hayır. Bunun altta olması gerekiyordu. Orijine göre simetriklik var. O halde cevabımız ne? Edirne. otuz yedinci soru. Şimdi otuz yedinci soruda ne diyor bakalım? Y eşittir fx tek fonksiyondur. Şimdi bu sefer tek fonksiyonda bana e, fonksiyonun değerini veriyor. Benim bilmem gereken verdiğim bilgilerin içerisinde fx'in eksi fx'e f eksi x'e eşit olması. Eksi x'e eşit olması. Biraz önce umarım yanlış yazmamışımdır. Yazdıysam da şurayı eksi olarak değiştirin. Ne yazdığımı hatırlamıyorum çünkü. Devam ediyorum. Şimdi ben fx gördüğüm yere ne yazacağım? Şurada parantez var. Ee, fx gördüğüm yere ne yazacağım? F eksi f eksi x ya da eksi f eksi x gördüğüm yere fx yazacağım. Şimdi benden f a b'yi istiyorsa, ben fx'i bulmak istiyorsam o halde şöyle yapalım. Ee, fx gördüğüm yere bunu yazmayayım. Eksiyi diğer tarafa atalım. Eksi fx eşittir f eksi x olsun. Yani fx gördüğüm yere eksi fx yazayım. E şimdi f eksi x gördüğüm yer, bakın şurada f eksi x değerim var. Bunun yerine ben ne yazacağım? Eksi fx yazacağım. O halde hemen götürüp yerine yazalım. üç ile eksi fx'i çarparsam eksi üç fx artı dört x küp artı ax kare artı on iki x eksi beş eşittir. Fx yerine ne yazıyoruz? Hiçbir şey. Fx aynen kalıyor. Çünkü aradığımız zaten fx.
Eksi iki x kare eksi b. Şimdi buradaki fx'leri bir tarafta toplayalım. Bakın burada eksi üç tane fx var. Burada bir tane. Diğer taraf, bu tarafa atarsam burası dört tane f x oldu. Şimdi bakalım x küplü başka bir şey var mı? Yok. O yüzden diyorum ki burada dört tane x küp var. X kareli olan eksi iki var. Eksi ikiyi buraya atarsam artı iki x kare. X kare de burada olduğuna göre şunları hemen renkli yapalım. Neyle çalıştığımız belli olsun. Ee, bakın burada x kare ax kare var. Burada da eksi iki x kare var. Eksi iki x kareyi bu tarafa atıyorum. X kare parantezini alırsam artı. Burada ne kaldı? A. Eksi iki diğer tarafa artı iki olarak geçti. Burası ne oldu? X kare. Başka devam ediyorum. Burada zaten artı on iki x var. on iki x'de yapılacak bir şey yok. Bunun dışında bu tarafta eksi b var. Buradaki eksi b diğer tarafa ne olarak geçer? Artı b olarak geçer. O halde şöyle yapalım. Şu dört tane fx'imiz vardı. dört tane fx'i de bu tarafa yazalım. Birazcık daha boşluk kalsın orada. Ee, burada ne vardı? Eksi b vardı. Buraya artı b olarak geçti. Eksi beş var. Bir de burada da neyimiz vardı? dört tane fx'imiz vardı. Ee, devam ediyoruz. Şimdi fx'i buluyoruz. Fx'i bulmak için hepsini neye böleceğiz biz? dörde böleceğiz. dörde bölersek eğer burası x küp artı a artı iki bölü dört x'in karesi artı on iki x'i dörde bölersem üç x artı burası da b eksi beş bölü dört. Bana neyi verdi? F x'i verdi. Ee, ne demişti bana? Y eşittir fx tek fonksiyon demişti. E şimdi ben tek fonksiyon olduğunu düşünürsem burada x kareli bir ifade ister miyim? Hayır, istemem. X kareli bir ifade istemezsem bu ifadeyi ne yaparım hemen? Sıfır eşitlerim. X'li bir ifade isterim. Sabit sayı ister miyim? Bunun katsayısı sıfır oldu, x üzeri sıfır olduğuna göre, e, katsayısı demeyeyim de değişkenin x üzeri sıfır olduğuna göre bunu da istemem. O halde hemen verilerimizi yerine yazarsak ben kenarda yapalım. A artı iki bölü dördün sıfır eşit olmasını istiyorum. Yani içler dışlardan a artı ikinin sıfır. A'nın da ne olmasını istiyorum? Eksi iki olmasını istiyorum. Şurası eksi iki. Devam ediyorum. B eksi beş bölü dördün sıfır eşit olmasını istiyorum. B eksi beşin sıfır eşit olmasını, dolayısıyla B'nin de beşe eşit olmasını istiyorum. E, bunu eşitlikleri yaptıktan sonra şunlar birbirini götürdü. Geriye bizim fx fonksiyonumuz kaldı. Şimdi fx fonksiyonumuzu yazalım. Bizim fx fonksiyonumuz x küp artı üç x'e eşitmiş. E şimdi a, benden istediği a artı b'ydi. Yani eksi iki. Şuradaki eksi iki bir olmadı. Heh. Eksi iki artı beş. Eksi iki artı beş de ne yapacaktır? Artı üç yapacaktır. Bizim buldu, bulmaya çalıştığımız ne? F üç. F üçü nasıl bulurum ben? Buranın nasıl üç olmasını isterim? Derim ki x yerine eğer ben üç yazarsam burası ne olacaktır? F üç. X yerine üç yazarsam hemen yazalım. üçün küpü artı üç çarpı üç. üçün küpü yirmi yedi. üç kere üç de dokuz. yirmi yedi dokuz daha otuz altı eşittir F üçe. O halde cevabımız ne? Ceyhan. Devam ediyorum. Geçtim otuz sekizinci soruya. Şimdi otuz sekizinci soruya baktığımızda ne diyor? Aşağıdaki fonksiyonlardan kaç tanesi çift fonksiyondur diyor. Biz çift fonksiyonu bulacağız. Çift fonksiyonu bulabilmek için e, x'in üstüne bakarız. X'in üstünün ne gelmesi gerekiyor? Hepsinin de çift. Şimdi x üzeri dört çift. X üzeri iki çift. Burada hiç x yok. X üzeri sıfır var çift. O halde birinci ifade nedir? Çift fonksiyondur. İkinciye bakalım. X üzeri üç. X üzeri üç olduğuna göre bu ifade çift fonksiyon olmaz. Tek mi çift mi buna bakalım. Şu sanki x gibi oldu. Halbuki orada çarpı yapmaya çalıştım. Hmm, tek fonksiyon mu çift fonksiyon mu buna bakalım. E şimdi burada x olmadığına göre x üzeri sıfır. Şimdi baktığımda x küp tek. Öyle değil mi? X üzeri sıfır çift. Demek ki burada ne tek fonksiyon var ne çift fonksiyon var. Hemen yazalım. Ne tek ne de çift. Sonuç olarak e, çift fonksiyon değildir. Şimdi x'e baktığımda, mutlak değer x'e baktığımda e, biz çift fonksiyon olmasını istiyorsak eğer neye bakıyorduk? Diyorduk ki fx eşittir f eksi x mi acaba diye buna bakıyorduk. Şimdi hemen bu soruya geldiğimde diyorum ki fx'i zaten vermiş. Bir de f eksi x'i bulalım. F eksi x de x yerine ne yazıyordum ben? Mutlak değer içerisinde eksi x yazıyordum. E şimdi ben şunu biliyorum buradan da. Bildiğim bilgi bu. Mutlak değer x ile mutlak değer eksi x birbirine eşit. Demek ki bu da nedir? Çift fonksiyondur. Neden? Çünkü şu özelliği sağladı. Ya da şöyle yapabilirsiniz. E, mutlak değer x nedir? Y eksenine göre simetriktir. Çift fonksiyon olabilmesi için ne olması gerekiyordu? Y eksenine göre simetrik olması gerekiyordu. O halde bu ifadede ne geldi? Çift fonksiyon geldi. Devam ediyorum. Fx eşittir mutlak değer x eksi ikiye. Hemen bir önceki öncüldeki gibi f eksi x'i bulalım. F eksi x neye eşit? Eksi x eksi ikiye eşit. At eksiği dışarı. Eksi parantezini alırsak eğer.
Hmm, şöyle yapalım. Eksi x artı iki. Mutlak değerde içinin artı ya da eksi olması bizim için hiç önemli değildi. Bu eksiyi düşünmezsek eğer mutlak değer x artı ikiye. E şimdi bakıyorum ben mutlak değer x artı iki ile mutlak değer x eksi iki ikisi birbirine eşit mi? Hayır değil. O halde bu ifade çift fonksiyon değildir. Şimdi devam ediyorum. Trigonometriyi aslında görmedik ama e, kosinüsü bilmemiz gerekiyor bu soruda. E, kosinüsün grafiğini düşündüğümüz zaman şöyle yapalım. Burada kosinüs değerlerini bilmeniz gerekiyor aslına bakarsanız. E, ama neyse yapalım. Burası bizim için fx olsun. Şimdi bir de f eksi x'i bulalım. F eksi x'i bulabilmek için kosinüs eksi x yazmam gerekiyor. Şimdi kosinüs eksi x zaten kosinüs artı x'e eşit. Yani şöyle yazalım. Eksi, hani kosinüs eksiyi yutuyor. Ee, o halde burası kosinüs x, burası da kosinüs x. Yani beşinci soruda ne geldi? Ee, çift fonksiyon geldi. Yalnız bakın şuranın eksi olması sadece kosinüste kosinüs artı x'e eşit. Diğer e, trigonometrik değerlerde eşit değil. Şuranın biz fx olduğunu düşünürsek altıncı öncüle baktığımızda x gördüğümüz yere eksi x yazarsak burası ne gelecektir? Sinüs eksi x. E, sinüs eksi x de eksi sinüs x'e eşit. O halde fx ile e, eksi, f eksi x birbirine eşit mi? Bakın burada eksi sinüs x, burada artı sinüs x birbirine eşit değil. Şimdi baktığımız zaman kaç tanesi çift fonksiyondur diye soruyor. Bakalım. Birincisi çift fonksiyon, bunu yazdık. Üçüncüsü çift fonksiyon, bunu yazdık. Ee, başka? Beşincisi çift fonksiyon, bunu yazdık. O halde kaç tane yaptı? üç tane çift fonksiyon yaptı. otuz dokuzuncu soruya geldiğimizde otuz dokuzuncu soruda diyor ki bize fx'i vermiş sıfır, bir, iki, üç, dört demiş. Gx'i vermiş eksi üç, eksi bir, sıfır, iki, beş, altı demiş. Fx'in denklemini vermiş, gx'in denklemini vermiş. F artı g, f artı g kaçı soruyor? X'i soruyor. Evet, f artı g x fonksiyonunun görüntü kümesi nedir? Yani sonuçlarını bul diyor. Şimdi f artı gx'i bulabilmem için benim öncelikle tanım kümesinde ortak değerler bulmam gerekiyor. Tanım kümesine baktığımda burası sıfır, burası sıfır. O zaman ben f sıfırı ve g sıfırı alabilirim. Hemen yazıyorum. Diyorum ki benim elimde f sıfır olsun. Bir de benim elimde ne olsun? G sıfır olsun. Bunları alabilirim. E şimdi f sıfırı bulacağım. Hatta şöyle yazalım. F sıfırı bulacağım. Sonra G sıfırı bulacağım. Ee, Hmm, bunu çizmediğimiz için silinmedi. Neyse. Kalemimi almamışım, çizilmemiş bu da. F sıfır bulalım hemen. F sıfır eşittir. X yerine sıfır yazarsam ben sıfırın karesi artı bir. Dolayısıyla benim f sıfır değerim eşittir bire. Bu bir dursun. G sıfıra bakalım şimdi. G sıfır, X yerine sıfır yazarsam burası ne gelecektir? sıfırın küpü eksi iki. Yani G sıfır değerim de eşittir. sıfır eksi ikiden ne geldi? Eksi iki. Ben burada neyi bulmaya çalışıyordum? F sıfır artı G sıfır. Yani bir eksi ikiden eşittir eksi bire. Eksi bir bir kere olacak bizim görüntü kümemizde. Devam ediyorum şimdi. Ee, ortak olan sıfırlar dışında başka neler var? Burada bir var, iki var. Burada iki var, burada da iki var. O halde diyorum ki bana bir tane f iki lazım, bir tane de ne lazım? G iki lazım. Hemen f ikiyi bulalım. f ikiyi bulabilmek için f fonksiyonunda x gördüğümüz yere ne yazıyoruz? iki. F, x yerine iki yazarsak burası ikinin karesi artı bir. Dolayısıyla f iki değerim dört artı birden ne geldi? beş. G ikiye bakalım. X yerine iki yazacağız G'de ama. G iki eşittir. X yerine iki yazarsak ikinin küpü eksi iki. Yani G iki değerimde ikinin küpü sekizdir. iki giderse nedir? altıdır. Hemen yerine yazalım. Dedik ki biz f iki artı G ikiyi bulmaya çalışıyoruz. Yani beş artı altıdan ne geldi? on bir geldi. Görüntü kümemiz de on birde olacak. Başka ortak olan bir şeyler var mı? üç, dört. Başka da ortak olan bir şey yok. O halde bizim görüntü kümemiz eksi bir ile on bir. Yani cevabımız ne? Adana. Devam ediyorum. kırkıncı sorudayım. Şimdi kırkıncı soruda buna benzer bir soru. Biraz öncekine benzer bir soru. Hemen bakalım. E, F'i vermiş tanım kümesi, görüntü kümesi. G'yi vermiş tek tek sıralı ikililer şeklinde. İki tane F artı G nedir diye soruyor. Yine bizim tanım kümesinde ortak olanları bulmamız gerekiyor. Bakalım şimdi. Burada A var. A'lı olan var mı tanım kümesinde? A olan yok. O zaman ben buradaki A yediyi almak istemiyorum. Devam ediyorum. Burada bakın ne var? B var. Hmm, burada da ne var? B var. Şimdi ben şunu biliyorum. F B'nin değeri eşittir ona. G B'nin değeri de eşittir beşe. Bu bir dursun. O halde ben iki F artı G'yi bulabilirim. Kim için? B için. Şimdi iki F B'yi bulalım.
iki F B eşittir yirmiye. G B'yi de zaten biliyorum. Dolayısıyla buradan çıkan sonucum iki tane F artı G değerimde. Bunu bulalım. Kim için? B için. E, iki tane F'i bulmuştum ben. Neydi? yirmi idi. Artı e, F B değerimde neye eşitti? beşe. O halde burası ne geldi? yirmi beş. O halde e, ben B, B'yi kaç için alacağım? yirmi beş için alacağım. Devam ediyorum şimdi. Başka bir tane daha bulalım. Ortak. C'ler ortak mı? C burada var. F'de var C. Ee, ve C G'de de var. O halde diyeceğim ki F C değerim eşittir otuza, G C değerim eşittir on beşe. Bana ne lazımdı? İki tane F lazımdı. İki tane F'i bulalım. iki tane F C, her tarafı iki ile çarparsam altmışa. Şimdi burada verilerimi yerine yazarsam iki tane F artı G kim için? C için. O halde iki F'i bulmuştum ben. altmıştı. G C değerini de bulmuştum. on beşti. Toplarsam ne gelecektir? yetmiş beş. Kim için geçerli bu da? C için sonucum ne? yetmiş beş. O halde ben B yirmi beş, C yetmiş beşi arıyorum. Bu da hangi şıkta var? Ceyhan'da. Devam ediyorum. kırk birinci sorudayım. kırk birinci soruya baktığımda ne diyor? F ve G fonksiyonları R'den R'ye tanımlıdır diyor. Ee, Fx'i vermiş, Gx'i vermiş. F çarpı G A artı B'dir. Ee, Şimdi F çarpı G A artı B'yi bulmak için F ile G'yi çarpıp sonra X gördüğünüz yere A artı B yazabilirsiniz. Ya da biraz önce yaptığım gibi F A artı B'yi bulursunuz. G A artı B'yi bulursunuz. Sonra çarpabilirsiniz. Ee, biz öyle yapalım. Ee, F A artı B değerini bulmak istiyorum. Nasıl bulacağım ben? Şuradaki bakın X gördüğüm yere A artı A artı B nereden çıktı Songülcüm? A artı bir. A artı bir yazacağım. Şuradaki X gördüğüm yere A artı bir yazıyorum. O halde F fonksiyonundayım. F fonksiyonum şuydu. X gördüğüm yere ben ne yazıyordum? A artı bir yazıyordum. Hemen yazıyorum. A artı bir eksi A. Şuradaki A'lar bakın birbirini götürdü. Eşittir bire. Bir de G A artı biri bulalım. G A artı biri nasıl bulacağız? X yerine A artı bir yazacağız. X yerine A artı bir yazarsak o halde G A artı bir değerimde A çarpı A artı bir eksi bir oldu. Hemen düzenleyelim. A'yı içeri dağıtalım. A ile A'nın çarpımından ne geldi? A kare artı A eksi bir geldi. Şimdi ne diyor bana? Bunları diyor çarp diyor. Hemen çarpalım. F A artı B değerim benim neye eşitti? bire eşitti. bir çarpı G A artı B değerim de eşittir kimeydi? A'nın karesi artı A eksi bire eşitti. Ve bunları çarptığın zaman da diyor kaç buluyorsun? A artı üç buluyorsun. O halde eşittir A artı üçe. Denklemi çözelim. bir ile çarptığımızda bir zaten etkisiz. A kare artı A eksi bir eşittir A artı üçe. Şuradaki A'lar birbirini götürdü. O halde A kare eşittir. Eksi biri bu tarafa atarsam artı bir olarak dörde eşit. A sayısının pozitif değeri nedir diyor. Normalde A sayım ya eksi ikiye eşittir karesini aldığımda dört olabilmesi için ya da artı ikiye eşittir. E, artı iki eşittir. Bizden istediği pozitif olduğu için A eşittir ikiye. Yani cevabımız ne? Bursa.